Abi. Allah Allah. Nereye gitti bu adam?
Gel.
Macit, nereye gidiyoruz?
Sabret, birazdan göreceksin. Ferdi Kaptan.
Hoş geldiniz Macit Bey.
Hoş bulduk. Birazdan yola çıkacağız. Birazdan denizde gezintiye çıkacağız.
Ciddi misin?
Evet. Hatırlar mısın? Bana kızgın olduğun günlerde. Hatta görüşmüyorduk bile. Ama bizi yine ilk günkü gibi deniz birleştirmişti.
Hiç unutmadım ki.
Tabii bir farkla. O zaman tekne vardı. Şimdi gördüğün gibi taka. Tabii masamızda şampanya da yok. Ama Ferdi Kaptan'ın çayı da gerçekten çok güzeldir.
Macit.
Senin yüzün gülsün, biz birlikte olalım yeter. Öyle değil mi?
Macit. Sen benim canımsın.
Sen de benim canımsın.
Gidiyoruz galiba.
Cemal Usta'ya mı gitti acaba? Ama bu saatte de arayıp sorulmaz ki. Ah abi ah. Hah, geldi. Abi. Abi nerede kaldın? Çok merak ettim seni.
Aşkım,
Canım.
sen hep böyle gül, tamam mı? Çünkü sen gülünce yanağındaki gamzeler ortaya çıkıyor. Ben o gamzeleri çok seviyorum. O yüzden sen hep gül, tamam mı?
Sen benim yanımda olduğun sürece ben hep gülerim ki. Ne kadar üzgün de olsam hep sana gülerim.
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar.
Benim için artık mevsimler bile değişmiyor Neriman. Benim için her mevsim sensin.
Yaşadığım her gün,
Yaşayacağım her gün.
aldığım her nefes,
Gördüğüm her çocuksu gülüş.
aşk sensin.
Dualar eder insan
Aşk sensin. Bir elin elimde olsun.
mutlu bir ömür için.
Bir elin yüzümde. Başını omzuma koy.
Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim.
Gökyüzüne bakalım.
Çok şükür bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne. Dualar eder insan mutlu.
Bizim teknedeki gibi bir masa ya da ortam yok ama...
Sen varsan her yer huzur,
Deli misin Macit? Çok şanslıyım.
Şans değil bu Neriman.
yanar içim.
Kader.
Çok şükür bin şükür seni bana verene.
Kalbim sıcacık.
Çünkü...
Yazmasın tek günümü sensiz kadere.
Çünkü aşkını öyle bir işledin ki kalbime. Hiç kimse sökemez.
Ellerimiz bir, ne dağlar denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne.
Hadi sen git artık.
Yine gerçekliğe döndük diyorsun yani.
Her zamanki gibi.
Her zaman böyle olmayacak Neriman. Biz birbirimizin hayaliyiz. Bunu hiçbir zaman unutma. Olur mu? Gerçekler hayallere zarar veremez.
Bence de. Macit, iyi ki varsın. İyi ki seni sevmişim. Hep hayatımda ol, olur mu? Hep.
Canım benim.
Fahriye nerede diyorum bu kız sana?
Yahu arkadaşımıza gitti. Semiha yok mu Semiha?
Semiha?
Evet.
Fahriye bırak bu ayakları, yine onun peşine gitti değil mi?
Cihan atar yapma.
Bana bak Fahriye. Bu iş benim canımı sıkmaya başladı, haberin olsun ha.
Hah! Çatladım duramadın 2 dakika geldi işte. Neriman.
Ne oldu Fahri?
Oo Neriman Hanım, hoş geldiniz.
Neriman. Nasıl olmuş Semiha? İyi olmuş mu?
Semiha? Hı, işte biraz grip olmuş. Üşütmüş, soğuk algınlığı falan. Ama yani Semiha hep sürekli hasta oluyor ya, hep hasta.
Hadi. İyi geceler Cihan.